Herkese merhabalar. Haftaya Global Bakış programımıza hoş geldiniz. Ben Araştırma Direktörü Burak Salman. Bugün stratejistimiz Filiz Özcan'la birlikte öncelikle genel piyasa yorumuyla başlayacağız. Sonrasında da sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Filiz, ben sözü uzatmadan sözü sana devredeyim.
Tabii, herkese merhaba, iyi haftalar tekrardan. Ee, yine her zaman olduğu gibi piyasa yorumumuzla başlayalım. Neredeyiz, ne bekliyoruz bu hafta için, önümüzdeki hafta için? E, grafikler üzerinden e, gidecek olursak, çünkü net bir şekilde genel görüntü e, son e, hareketlilik sonrasında BİST yüz endekste e, bize nerede olduğumuzu net bir şekilde gösteriyor. Şimdi e, bu gördüğünüz e, BİST yüz endeks grafiğinde özellikle geçen sene e, yaşadığımız düşüşte, korona nedeniyle yaşadığımız düşüşte dip gördüğümüz seviyeden itibaren başlayan bir yükseliş trendi var. Yani biz e, bir sene, bir senelik e, güçlü bir trend. Son yaşanan e, satış dalgaları, özellikle şu e, Mart ayı içerisinde yaşadığımız satış dalgasının karşılandığı bölge, yine Geçtiğimiz hafta içerisinde özellikle Perşembe günü yaşanan e, satışların karşılandığı bölge bu trend destekleri üzerinden e, karşılandı. Dolayısıyla e, bin üç yüz seviyesi bu grafikten görüleceği üzere net bir şekilde endekste son derece önemli bir e, eşik, önemli bir destek haline dönüşmüş durumda. Genel görüntünün bozulmaması için e, önümüzdeki süre içerisinde üzerinde tutulmamız gereken önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Son dönemde birçok e, baskı yaratan e, gelişme e, yaşandı. E, bunun da fiyatlamasını gördük. E, dolayısıyla bu performans sonrasında diğer e, hem gelişmekte olan ülkelere kıyasla baktığımız zaman hem diğer dünya borsalarına kıyasla baktığımız zaman e, ciddi bir negatif e, ayrışma gerçekleştirmiş olduk. Son bir ayda e, en fazla düşen ülke borsası haline dönüşmüş durumda. Bu te- sert düşüşler sonrası endekste hafta başından itibaren, dünden itibaren bir e, tepki alımı e, belirginleşmeye başladı. Geldiğimiz noktada bu nereye kadar devam edebilir? bin dört yüz seviyesi. Bir tepki e, süreci, te, tepki süreci içerisinde olduğumuz için tepkinin e, ulaşabileceği ilk eşik bin dört yüz seviyesi olarak takip ediyoruz. Hatta bin dört yüz bin dört yüz on bandı e, olarak e, belirleyelim üste e, gidebileceğimiz, erişebileceğimiz teknik seviyeleri. Bunun devamı noktasında şu an evet belki hani çok bizi destekleyecek ekstra yeni bir hikayemiz e, yok. Pozitif manada e, karşımızda e, çıkabilecek ve bir beklenti yaratabilecek e, bir gelişme yok. Ama ekstra negatiflik yaratacak bir e, gelişme de yok. O yüzden yine yatay bant içerisinde bir e, konsolidasyon süreci BİST yüz endekse devam edecek gibi gözüküyor. E, dediğim gibi devamı noktasında bundan sonraki süreç açısından özellikle bin dört yüz üzerine bizi e, atabilecek bir gelişme olacak mı? Bunu takip ediyor olacağız. Önümüzdeki hafta, bu hafta da yine tabii e, önemli e, ajandada önemli yer tutan gelişmeler var. Mesela Perşembe günü Merkez Bankası'nın enflasyon raporunu açıklaması bekleniyor. Bu enflasyon e, raporunda beklentileri yukarı doğru revize etmesi bekleniyor. Bunun yansımaları nasıl olacak e, onu takip edeceğiz. Beklentiler, bu enflasyon beklentilerinin yukarı doğru, piyasa beklentisine doğru e, revize edilmesi yönünde. Akabinde Mayıs ayının ilk haftası son derece önemli bir hafta. Mayıs ayının belki de en önemli haftası. Hem enflasyon rakamları gelecek, hem Merkez Bankası'nın e, faiz kararı gelecek, hem de Halk Bankası'nın e, davası var. O yüzden genel borsadaki seyir açısından son derece önemli Mayıs ayının ilk haftası. E, bu haftaya giderken e, bin dört yüz seviyesi bin dört yüz bin dört yüz on bandı direnç olarak çalışmaya devam edebilir. Bu son tepki hareketi e, sonrasında diyelim. Kur tarafına baktığımız zaman dolar T L'de yine Mayıs ayında yaşanan e, çalkantı sonrasında, hatta şöyle açalım.
sekiz elli seviyesi bir bariyer olarak çalıştı. Bu sekiz elliye doğru yaşanan e, yükselişlerde özellikle e, yerli tarafta e, döviz e, bozulduğunu gördük. Son yaşanan e, hareketlilikte, dün yaşanan hareketlilikte yine sekiz kırk sekiz elli dört seviyesi görüldü en yüksek. Yani bu direnç bölgesine yaklaşma yeniden e, satışta karşılandı. O yüzden sekiz elli seviyesinin burada önemi kurdaki yükselişin devamı noktasında son derece önemli bir eşik haline dönüşmüş durumda. E, açıkçası hani Merkez Bankası e, şu an halen daha yüksek faiz veriyoruz. E, diğer e, gelişmekte olan ülkelere göre baktığımız zaman halen daha bir e, reel getiri e, veren konumundayız. Dolayısıyla önümüzdeki e, dönemde enflasyonun seyri, Merkez Bankası'nın e, faizler konusunda izleyeceği e, seyir belirleyici olacak kur üzerinde. Faizlerde herhangi bir değişiklik olmadığı takdirde, yani faiz oranları değişene kadar, Merkez Bankası ekstra bir aksiyon alana kadar şimdilik bu sekiz elli seviyesinin e, bariyer olarak e, çalışmaya devam etmesini bekliyoruz. Tabii ki geri çekilmeler bu noktada biraz e, sınırlı kalabilir. sekiz yirmi sekiz yirmi beş bandını da e, dolar T L için destek olarak takip ediyoruz. Yurt dışında hızlıca bir e, toparlayacak olursak, yurt dışında Amerika tarafında e, son derece iyi bir görüntü e, korunuyor. E, Dow Jones, S and P ve Nasdaq tarafında Nasdaq bir miktar geride kalmıştı. Daha doğrusu son dönemde hızlı yaşanan yükselişlerin realizasyonunu görmüştük ama yeniden e, iyi performansla ön plana çıkmaya başladı. E, genel görüntü son derece pozitif. Orada da takip edilen nokta Biden'ın e, vergi artırımları konusunda izleyeceği yeni harita olacak. Hem kurumlar vergisinin arttırılması hem de sermaye kazançlarından bir e, ek gelir, ek vergi alınması bekleniyor. Bununla ilgili haber akışı aslında geçtiğimiz hafta e, çıktı. Bu hafta içerisinde de yine görüşülmesi, bununla ilgili planların açıklanması bekleniyor. E, ilk haber çıktığında çok büyük bir etki yaratmadı. Genel görüntüyü e, bozmadı diyebiliriz. Yarın akşam da F E D toplantısı var. F E D'in benzer mesajları, genişlemeci yönde benzer mesajları e, sürdürmeye devam etmesini bekliyoruz. Yani yurt dışını şu aşamada e, çok fazla bozacak ekstra bir gelişme de gözükmüyor.
Çok teşekkürler Filiz. Hızlıca sorulara dönecek olursak, e, Sarkuysan ve Turcas hakkında bilgi isteniyor. E, teknik olarak bakabilir misin?
Hadi bakalım. Evet, Sarkuysan e, yine geçtiğimiz yayında da sorulmuştu yanlış hatırlamıyorsam. E, iyi bir yükseliş trendi içerisinde, orta uzun vadeli sağlam bir yükseliş trendi içerisinde. Hatta endeksin, endekste son yaşanan e, Mart düşüşünde, Mart ortasındaki düşüşe rağmen çok fazla e, Sarkuysan'daki genel görüntü bozulmamış. E, yine destekler karşılanıp e, yeniden ortalamaların üzerine atan bir görüntü söz konusu. E, son yaşanan satış dalgasında elli günlük ortalamaların destek olarak çalıştığını görürsek, bundan sonraki yakın vade açısından özellikle baktığımızda on üç otuz on üç otuz beş bandı hissede yine destek noktası olarak takip edilebilir. Daha kısa vadede on dört altmış üzerinde kalması yeterli olacaktır. Sarkusen açısından genel e, teknik görünüm e, bu noktada e, pozitif. Turkas'a bakacak olursak, Turkas'ta bir miktar zayıf bir görüntü var. E, endeksten e, fazla, e, endeksten daha fazla bir düşüş yaşanmış son e, yaşanan satış dalgasında gördüğümüz e, grafiklerden gördüğümüz kadarıyla. dört kırk seviyesi hissede iki yüz günlük ortalamaların geçtiği e, ortalama bir eşik. Bunun altında genel teknik görünüm zayıf. E, hissede e, sert bir düşüş sonrasında mevcutunda tepki alımları oluşuyor. Ama e, iki yüz günlük ortalamaların altına inmesi genel e, orta vadeli görüntünün bir miktar e, bozulduğunu bize gösteriyor. Sert düşüş sonrasında tepki alımları oluşabilir ama e, ana direnç noktaları artık yukarıda dört kırk seviyesine e, bir bariyer oluşturmuş durumda. Bu seviye geçilmediği sürece e, orta uzun vadeli görüntü bir miktar Turcas tarafında zayıf diyebiliriz.
Çok teşekkürler Filiz. Şimdi Doğan Holding, e, Şişecam ve Türkiye Sigorta soruluyor. İstersen Doğan Holding grafiğini açalım. Yani Doğan Holding tarafında da temel olarak baktığımızda e, güçlü bir şirket olduğunu biliyoruz. Hani hem e, nakit pozisyonu anlamında hem iştiraklerinin performansı anlamında e, güçlü bir holding. E, hani senin teknik olarak yorumun varsa onu da alabiliriz.
Teknik olarak evet, e, son yaşanan düşüş sonrasında iki yüz günlük ortalamaların üzerinde dengelenmeye çalışan bir görüntü var. E, henüz e, tepki üretecek, bu tepkiyi e, güçlendirecek bir e, işlem hacmine ulaşmış durumda değil. Ama iki doksan seviyesi üzerinde kalıyor olması, yani bu iki yüz günlük ortalamaların ortalama geçtiği seviyeler şimdi genel görüntünün çok fazla bozulmadığını bize gösteriyor ama tepki yükselişlerinde sınırlı kaldığı e, bir görüntü var. Daha pozitif e, manada bir e, teknik görüntüye kavuşması açısından aşılması gereken seviyeler biraz yukarıda kaldı. üç yirmi seviyesi e, en yakın, en yakın demeyelim de aşılması gereken önemli bir direnç noktası olarak belirtebiliriz.
Çok teşekkür. Şişecam ve Türkiye Sigorta da soruluyor. Yani Şişecam tarafında e, beklentiler zaten kuvvetli. Baktığımızda şirkette çarpanlar bazında oldukça cazip duruyor. Zaten biz Şişecam'ı beğeniyoruz. Beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. Ee, senin bu konuda yorumun varsa Filiz, Şişecam tarafından teknik olarak kısa vadede.
İşte evet, yani e, bir miktar tabii yatırımcıları artık yordu diyebiliriz. Çok e, yatay bir hareket içerisinde sürekli e, önemli bir güç kazanamıyor.
Evet.
E, yukarı doğru gitme noktasında hacimsel anlamda da çok alıcı da gelmiyor. E, yatay sıkışık bir seyir içerisinde ama uzun vadeli görüntüde hala pozitif, yedinin üzerinde kalması olumlu. Aşılması gereken eşikler burada yedi elli seviyesi e, önemli bir direnç noktası olarak çıkıyor. Yani şişede biz yukarı doğru bir momentum oluştuğunu görmemiz için e, aşıl e, yedi elli seviyesini takip edebiliriz.
Çok teşekkür. Bir de Türkiye Sigorta soruluyor. Türkiye Sigorta da aslında son dönemde ciddi oranda geri geldi. Ee, ama biz Türkiye Sigorta'yı temel anlamda beğeniyoruz. Hem portföy anlamında, e, portföy e, önümüzdeki süreç için portföy getirisi bağlamında baktığımızda hem de e, bu dönemde özellikle kapanmaların olduğu dönemde sigorta şirketleri finans olarak iyi performans gösteriyorlar. Dolayısıyla Türkiye Sigorta'yı biz temel olarak beğeniyoruz.
Teknik olarak baktığımızda da evet son dönemde bir miktar e, zayıflık oluştu. Çift dip e, oluşturmaya çalıştığını görüyoruz grafiklerden. E, beş seviyesi e, burada e, ana bir destek noktası haline dönüşmüş durumda. Buradan aldığı güçle şimdilik bir tepki oluşumu var. Tepki oluşumunun güçlenmesi için en yakın e, beş yetmiş seviyesi direnç noktası olarak takip edilebilir. Bunun üzerindeki hareketlerde yeniden altı seviyesine doğru genişleyebilecek bir e, tepki oluşumu e, gözlemleyebiliriz.
Çok teşekkürler Filiz. Şimdi Galata Wind soruluyor. Galata Wind daha henüz bir data serisi oluşmadığı için aslında onunla ilgili yorum yapmamız çok sağlıklı olmaz. E, Garanti ve Koç Holding soruluyor. Garanti tarafında zaten en beğendiğimiz banka Garanti. E, bankacılık sektörü içerisinde. Zaten bankacılık sektörü şu anda genel olarak ucuz, biraz da orta vadeli perspektifle. Ama Garanti de onların arasındaki en çok beğendiğimiz şirket, banka daha doğrusu. Koç Holding tarafında da iskontosu e, biliyorsunuz geçtiğimiz senenin ortasına kadar aslında e, Koç Holding hep primli işlem görüyordu ama o zamandan bu yana iskontolu işlem görüyor. E, biz hani Koç Holding'in çok daha iyi bir e, şekilde performans göstermesini bekleriz. Çünkü iştiraklerine baktığımızda, Koç Holding'e baktığımızda bu iskontoyu hak etmediğini düşünüyoruz açıkçası. E, Filiz, Sasa soruluyor. Ben sana Sasa'yı yönlendireyim. Sonra sana Ege Seramik ve Vestel'le devam edelim.
Tamam. E, Sasa'da bugün bir e, yükseliş eğilimi var. Endeks üzerinde bir e, performansı var. Son dönemde zaten e, yani birkaç aylık periyoda da baktığımız zaman endekse göre e, gayet e, sağlam duran hisselerden bir tanesiydi. Yatay bir seyir içerisine girmişti. Bu yataylık yavaş yavaş yukarı doğru evrilmeye başladı. Bu noktada yani teknik anlamda baktığımız zaman e, otuz üç üzerinde e, hissenin e, genel teknik görünümü pozitif olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii temel olarak hani geldiği fiyat seviyeleri e, bir miktar tartışılıyor ama teknik olarak halen daha pozitif tarafta fiyatlama e, devam ediyor. E, Ege Seramik ve Vestel'le devam edelim.
Ege Seramik tarafında e, bir tepki oluşumu var. E, on iki elli civarına kadar e, geriledikten sonra oluşan bir tepki olduğunu görüyoruz. Şimdilik ortalama, yani tepki ilk hedefine ulaşmış gibi gözüküyor. E, on üç yetmiş on üç seksen bandı özellikle hissede bir e, direnç oluşturan bölge, ortalamaların kesiştiği bir bölge. E, yükselişin devamı açısından bu seviye, yani özellikle on üç seksen üzerine, üzerindeki kapanışlar hissede e, daha belirleyici olacaktır pozitif manada bir hareket görünmesi noktasında. Şimdilik e, dediğim gibi tepki hareketi hedefine e, ulaşmış gibi gözüküyor. Vestel tarafında Vestel'de e, ortalamaların altına inen bir görüntü var ama son dönemde zaten çok hızlı yükselmişti. Bunun bir düzeltmesi e, gerçekleşiyor. Hissede e, en düşük görülen seviyeler e, geçtiğimiz hafta içerisinde e, yaklaşık olarak yirmi sekiz yetmiş seviyeleri destek olarak çalıştı yüz günlük ortalamalar. Buradan bir tepki oluşturmaya çalışıyor. Tepki alımının ulaşabileceği seviyelere bakacak olursak otuz iki altmış seviyesi hissede tepki alımlarının devam edebileceği bir direnç noktası olarak takip edilebilir.
Çok teşekkürler Filiz. Doğaç ve Parsan da soruluyor. Şimdi Doğaç'ı biz temel olarak beğeniyoruz. E, çünkü otomotiv pazarı oldukça canlı biliyorsunuz. İlk çeyrekte oldukça kuvvetliydi. E, Doğaç tarafında da hani hisseyi de aslında ucuz buluyoruz. Zaten kısa vadeli top picklerimizde de model portföyümüzde de Doğaç'a yer verdik. E, ben sana bırakayım Filiz, Parsan'ı bırakayım. Doğaç'ta Parsan'ı.
Tamamdır. E, Parsan'da yine geçtiğimiz hafta iki yüz günlük ortalamalara kadar bir geri çekilme gerçekleşti. yirmi altı otuz civarından geçiyor bu destek noktaları. Daha önce hissenin özellikle Mart ayından itibaren baktığımız zaman sürekli dönüş yaptığı seviyeler burası. O yüzden önemli eşikler. Bunun üzerinde bu seviyelere geri çekilme sonrası tepki alımları var. Tepki alımlarının biraz daha güçlenmesi için şu an nispeten cılız kaldığını söyleyebiliriz. Hissede otuzun üzerinde, daha sonra otuz bir ellinin üzerinde bir hareket görmemiz gerekiyor ki e, bu e, zayıf seyir biraz daha kuvvetlensin. Şimdilik e, düşüş sonrası bu düşüşü e, konsolide etmeye çalışan bir görüntü var Parsan tarafında. Doğaç tarafında da yine benzer şekilde son yaşanan düşüş iki yüz günlük ortalamalara kadar geri çekildi. Buradan şimdilik e, cılız bir tepki üretiyor hisse. Tepki alımlarının daha da kuvvetlenmesi için yirmi bir günlük ortalamalar yirmi yedi otuz civarından geçiyor. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar olması e, daha önemli olacaktır. Şimdilik e, tepki alımları bir miktar cılız diyebiliriz.
Çok teşekkürler Filiz. Şimdi Kordsa ve Tüpraş hakkındaki temel görüş sorulmuş. Şimdi Kordsa izleme listemizde değil ama genel olarak düşündüğümüzde aslında Kordsa e, tüketim pazarına, otomotiv pazarına daha çok hitap ediyor ve e, bu havacılık gibi e, yeni pazarlara karbon elyafla birlikte o pazarlara da hitap etmeye başladı. Şimdi tabii e, ana pazarları işte otomotiv, havacılık gibi düşündüğümüzde e, önümüzdeki süreçte bunlar da sadece Türkiye'de değil global çapta üretim tarafında toparlanmanın devamıyla birlikte e, Kordsa'nın da biraz daha orta vadede daha iyi olabileceğini düşünebiliriz. Tüpraş tarafında ise e, beklentiler aslında biraz daha ötelendi. Şimdi e, bu özellikle e, ürün marjlarında toparlanma e, açıkçası beklendiği kadar olmadı yılbaşından beri baktığımızda. O yüzden hani Tüpraş tarafında da toparlanmanın biraz daha uzayabileceğini düşünüyoruz temel anlamda.
Teknik anlamda e, Kordsa'dan yine başlayacak olursak, Kordsa'da aslında orta vadeli görüntü olumlu. E, birçok hissede, BİST endeksteki birçok hisseye göre e, kıyasladığımız zaman nispeten teknik görüntüsü olumlu. E, iki yüz günlük ortalamaların üzerinde tutunan bir görüntü var. Kısa vade için biraz tabii baskı var. Düşen bir trend içerisine girdi kısa vadeli görüntüde. E, bu noktada hissede yirmi üç kırk seviyesinin direnç noktası olarak takip etmek gerekiyor. Bu kısa vadeli baskının kalkması, e, rahatlaması açısından. E, Tüpraş'ta ise biraz daha zayıf bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz teknik anlamda. Hissede e, yine kısa vadeli bir düşüş trendi içerisinde hareketlilik devam ediyor. Ama orta ve uzun vadeli görüntü de nispeten yine e, zayıf kalıyor Tüpraş tarafından.
Çok teşekkürler Filiz. Türk Telekom soruluyor. E, temel anlamda Türk Telekom'u beğeniyoruz ama e, Turkcell'le birlikte ucuz kalmaya devam ediyorlar. E, yoksa temel anlamda Türk Telekom'u e, gerçekten çok beğeniyoruz açıkçası.
E, Türk Telekom'da e, yine son dönemde e, yani şişeye benzer aslında Turkcell'e benzer e, teknik grafiklerde zayıflık e, Türk Telekom'da da var. Bir e, son hareket sonrasında, son düşüş sonrasında bir e, çift dip oluşumu e, içerisinde olduğunu görüyoruz. E, yaşanan düşüş sonrasında bir tepki alımı var. E, tepki alımının daha da kuvvetlenmesi için ortalamaların üzerine bir hareket sergilemesi gerekiyor. Bu noktada altı kırk ve altı elli sekiz seviyeleri hissede e, en yakın direnç noktaları olarak takip edilebilir. altı seviyesi de bir sonraki artık hani eğer olursa e, bir sonraki satış dalgasında takip edilmesi gereken ana destek seviyesi olarak izlenebilir.
Çok teşekkürler. Şimdi e, Dohol soruldu, ona baktık. Vestel'i cevapladık. Vestel'in bilançosu bugün. Vestel'le ilgili bir tahminimiz yok. E, ama Vestel Beyaz hatırlatmak gerekirse oldukça iyi açıklamıştı. Vestel'le Vestel Beyaz'ı konsolide ediyor. E, Deva soruluyor Filiz.
Deva beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Teknik anlamda da e, nispeten güçlü, orta uzun vadeli görüntüsü açısından son derece güçlü bir hisse teknik anlamda baktığımız zaman. Bugünkü harekette kısa vadeli e, görüntüsünde bir miktar iyileştirmeye çalışan bir e, toparlanma var. Yeniden e, ortalamaların üzerine e, yükseliş gerçekleştiriyor. yirmi dokuz altmış seviyesi bugün için önemli olacak. yirmi dokuz altmış üzerindeki kapanışlarda hissede kısa vadeli görüntünün bir miktar daha e, pozitif tarafta e, fiyatlanmaya devam ettiğini görebiliriz.
Çok teşekkürler. E, Hürriyet gazetesi sanırım. Aksa Akrilik ve İhlas İheva soruluyor. Kısaca senden destek direnç alabilirsek Filiz.
E, Hürriyet gazetesinde e, zayıf bir görüntü var teknik anlamda baktığımız zaman. E, endeksin üzerinde bir e, geri çekilme gerçekleşmiş. Sürekli e, dip yenileyen bir görüntü var. Düşüş trendi içerisinde bir hareket. Dolayısıyla zayıf bir görüntü var. Hissede direnç noktası bir altmış beş seviyesi. En yakın direnç noktası haline dönüşmüş durumda. bir elli seviyesi de kabaca olası geri çekilmelerde destek olarak e, takip edilebilir. E, İHEVA'ya da bakalım. İHEVA'da da yine genel görüntü teknik anlamda zayıf. Hisse e, hem orta uzun vadeli görüntüde hem kısa vadeli görüntüde e, zayıf bir görüntü teknik anlamda sergiliyor. Kısa vadeli düşen trend içerisinde hareketlilik var. E, direnç noktası olarak bir yirmi üç seviyesi en yakın e, direnç noktası e, olarak takip edilebilir. Aksa'ya bakacak olursak, Aksa'da kısa vadeli bir on beş seviyesinin altında kalması kısa vadeli bir baskı unsuru olarak karşımıza çıkıyor ama hissenin e, daha uzun e, vadeli görüntüsüne baktığımızda, orta vadeli görüntüsüne baktığımızda nispeten hala ana görüntünün e, pozitif tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vade için dediğim gibi on beş seviyesi bir bariyer haline dönüşmüş durumda. Bunun üzerine e, aşılması gerekiyor ki daha rahatlayan bir görüntüye geçiş sağlanabilsin.
Teşekkürler. Şimdi Turkcell bilanço beklentisi sorulmuş. Turkcell'in bilanço beklentisi bir nokta bir milyar T L net kar ilk çeyrek için. bir nokta bir milyar T L. Ee, geçen seneki karına kıyasla yüzde yirmi altılık bir yükseliş bekleniyor. Ee, tabii bilanço etkisi bu şekilde bilanço gelirse ya da bunun üzerine bilanço gelirse kesinlikle <clears throat> pardon hisse için pozitif olmasını bekleriz. Çünkü Turkcell zaten oldukça ucuz durumda temel anlamda.
Ee, sorulara bakıyorum. Başka soru yok şu anlık. Ee, bu haftalık o zaman programı sonlandıralım Filiz.
Tamamdır.
Ee, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte sizlerle görüşmek üzere.
İyi haftalar. Kolay gelsin.